Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı bugün sizlere Antalya Alanya'dan sesleniyor. Şu anda yanımızda Maria Hanım var. Kendileri bu bölgede inşaat alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Kendilerini ziyaret ettik. Bakalım firmamız inşaat alanında ne gibi projeler yapıyor? Kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Firmamız ne kadar oldu açılalı Maria Hanım?
Tam 8 ay.
Evet, 8 ay. Aslında çok daha yeniyiz diyebilirim Alanya bölgesinde sanırım.
Evet.
Peki şimdi burada Merhaba İnşaat olarak geçiyor burası. Firmayı inşaat alanında neden Merhaba İnşaat'la çalışmalıyız?
Çünkü bizim projemiz bizim için çok özel, bizim için ama müşterilerimiz de geliyor. Onlar da çok özel olduğunu söylüyorlar, çok kaliteli. Evet, yani bizim için önce kalite olacak. Ondan sonra bizim...
Burada şimdi inşaat alanında kalite demişken inşaat alanında kullanılan ürünlerin kalitesi de çok önemli Maria Hanım, biliyorsunuz ki. Sizler burada Merhaba İnşaat olarak ürünlerinizin kalitesine dikkat ediyor musunuz aldığınız ürünlerin?
Evet, hepsi kontrolde. Şu anda izolasyon konusunda da herkes çok baktı insanlar, anladı insanlar, bakmış, baktığında çok memnun kaldı yani.
Şu anda o zaman müşteri memnuniyetleri güzel diyebilir miyim?
Tabii, tabii.
Şu anda yeni açılmış olmamız bir firma olduğumuza rağmen müşteri memnuniyetlerimiz oldukça olumlu yönde. Aynı zamanda burada genelde ev üzerine faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Şu an daha projelerimizi yeni yeni alıyoruz. Peki sizinle çalışmak isteyenler sizinle nasıl iletişime geçebilirler Maria Hanım? Hangi mecralardan?
Diyelim geldiler bize, projemizi gösterdik, sunum yaptık. İstiyorsalar bizimle çalışmayan emlakçı tarafından onlara sunum yaptık, projemizi gösterdik. Ondan sonra bizimle devam ediyorlar yani çalışmaya, müşterilerine gösterip bizden daire alıyorlar.
Peki kullanmış olduğunuz bir web sitesi ya da bir Instagram hesabı var mı buraya ait?
Var, var. Bir de Google Disk var. Hangilerini biz atıyoruz emlakçılara. Onlarla onlar artık devam ediyorlar. Hepsi yenileniyor. Hepsi fiyatlar diyelim, satılan daireler yenileniyor. Onları hepsini değerlendirip müşteriye sunuyorlar.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Röportajımızı bitirmeden önce izleyicilerimize, bizlere söylemek istediğiniz son sözlerinizi alıp röportajımızı sonlandıralım.
Şimdi bizim en özel bir şeyimiz var. En özel bir şeyimiz var.
Bizim evin üstünde güzel bir teras var. Evet, hangisini herkes yaşayan binada kullanabilir.
Süper. Aslında burada inşa ettiğimiz binaların her birine de özel olarak bir teras yapıyoruz ve bu terası o binada yaşayan herkes ortak bir şekilde kullanılabiliyor. Burada da aslında ortak bir alan sunuyoruz binanın içerisinde ve bu hemen hemen yaptığımız her binalarda olabiliyor ve sizler de bunlardan faydalanabiliyorsunuz aslında. Biz Maria Hanım'la röportajımızın sonuna geldik. Kendisine tekrardan çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığı için. Sizler de firmamızı çok daha detaylı inceleyebilirsiniz web sitelerinden ve Google üzerinden. Programımız Alanya'da yolculuğuna kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.